Brawl Stars yerine yeni basıyorlar. Böyle arkadaşlar. Ya şimdi istiyoruz arkadaşlar. Hemen yapalım. Orada şuradan sesimizi yapalım şöyle. Böyle. Bu ne şimdi? Merhaba, ben Seri. Hadi su güç küplerini toplayalım. Tamam Seri. Toplayalım o zaman. Bu arada Kral Kulesi Obi'yi izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Video şu an yükleniyor ama. Şimdi robot bu musun ben? Buna dokunacak mısın? Tamam, dokunayım. Böyle mi? Hemen yaptım abi. Bu arada böyle ide bağlanınca arkadaşlar bir tane böyle bedava karakter geliyormuş. O yüzden ben bağlanacağım. Çünkü hemen bitirelim diye. Yakında Stumle Guis'e geçeceğiz. Çünkü benim kanalım ne varsa oynamak istiyorum. Ya adım niye gene Brawl? Arkadaşlar yorumları yazın. Yorumları yazın, adımı ne yapayım? Ama adımı yazınca onun adı değiştirme varmış. Adı değiştiririz. İstediğinizi yazın. Mesela şey de yazabilirsiniz. Dur, ben ne yazacağımı biliyorum ama şimdi söyleyeceğim. Evet. Bunları toplayalım. Şimdi öldürelim. Öldürelim. Bu neymiş? Bu ne? Bunları basınca ne olur? 10 kupa kazandım. Çıkış diyelim. Oğlum bunu istemiyorum. Burayı yazacağım ki.
A shooting star flies across the night sky and my heart beat.
Harika. Y, Y, T, B.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I learn to spread my wings and I rise into the sky.
Harika. Pikachu. Benim adım bu çünkü.
And we'll be watching stars come out and soar across the canopy of night.
Pikachu. Neyse, Pika yap. Harika Pika. Şimdi buraya basalım.
Just
Yeni kupa ödülü diyor. Bu ne şimdi? Bu kim ya? Niye Star Park diyor? Bu kim? Bu kim oğlum? Ben niye böyle bir görüntü aldım? Niye Star Park sesleri geliyor?
Bu ne şimdi? Oğlum bu korkunç bir şey benziyor ama. Bu neymiş? Nita 15 kupayı da açıyor. Bir tane karakterin ismini öğrendik, Nita'ymış. Şimdi ben de bağlanıp geleyim çünkü karakter veriyor bedava arkadaşlar. Bastık ile yaptım. Çok zordu yani. Devam ettirdim. Sağ problem resmini yapalım. Pikachu'ya benzeyen bir şey yapalım. Hesabı varmış. Şu Pikachu'ya benziyor birazcık. Şunu böyle ön sarı koyalım. Devam et diyelim. Şimdi yaptık. Böyle kapatalım burayı. Heh, bir şey geldi. Buna bastık. Gelen kutu. Evet değerli arkadaşlar, bunu videoda görmüştüm. Yeni karakterine Topçu Barley. İçki hazırlamak ve müşteri sohbet etmek için tasarlanmıştır. Robot Barman Barley. Barın temizliğinde sorumlu, ortadan kirleten müşterinin hiç acımıyor. Bu neymiş? Büyücü Barley. Daha öyküleri seç dedim. Şimdi seri yükseltelim. Buna bastım. Burada karakterler var mı? Bakalım bir karakterlere. Böyle yapıp basamıyoruz. Böyle karakterler varmış. Yukarıya çıkalım. Biz hemen oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Bunu böyle yükseltiliyormuş arkadaşlar. Şimdi yeni savaşçı seç diyor. Abi ama ben seriyle oynamak istiyorum. O yüzden oynadım. Şimdi birazcık maç yapıp oynayalım arkadaşlar. Hesabımızı geliştirelim. Oyunu beğendim bu arada. Artık bu oyunda oynayacağız. Ben başlayalım. Gelme, gelme. Ben senden daha güçlüyüm. Şu sarı düğmeye basınca ne oluyordu? Ne oluyordu? Tamam, artık öğrendim bunları. Bunları basınca emoji atıyor. Ben eğitim alanına girdim. Birazcık şey yaptım. Eğitim alanı varmış. Nasıl oyun şey oluyormuş diyeyim. Denedim, artık öğrendim arkadaşlar. Oynayalım şöyle kolayca kolayca. Alan isteyelim. Lan ben YouTube'yim, gel lan buraya. Burada birisi vardı. Nereye gitti bu? Gel gel, sen korkak tavuksun değil mi? Korkak tavuk.
İki kademe oldu. Şu an kademe puanlarımız geldi.
Let's do this.
Aa, iki şey geldi. Yeni savaşçı atıldı diyor. Basalım. Ne geldi? Nita, yüksek hasar. Ender sığıncını, yeni savaşçı. Nita kavgaya girmekten hiç çekinmeyen korkusuz bir kız ayı. Fazla herkes için bir uyarı niteliğinde bu kızın arkası sağlam. Bu ama erkeğe benziyor. Yeni harita. Savaş topu. Bir dakika, o ne? Buna basınca ne oluyor? Aa, burada ödüller varmış. Bu kim lan? 500 altın verdi. Bu neymiş? Tüm savaşçılar için güç puanı. Bakayım bu neymiş? Bunlar ne? Bu kim oğlum ya?
Soul is mine.
Hiçbir bilmiyorum. Neyse, biz ücretsize tıkladım. Burada ne varmış? Böyle bilmediğim karakterler var. 10 güç puanı. Günlük hediye. Hiç yararlı olmadı abi. Yeni karakter ilk önce bunu deneyelim. Çünkü ilk önce bu çıktı, onu birazcık yükseltelim. Tamam, birazcık ısını yükseltelim. Sonra şunu. Tamam, hemen gelelim. Su hesabımıza bakalım nasılmış. Hesap böyleymiş. Şimdi hesabımızı birazcık yükseltelim. Şunu sarı yapalım. Mesela buradan gelelim. Ne ekleyelim buraya? Hiç yok ki, baksana. Hiçbir hepsi bir şeyler yani. Bugüne ya en güzeli şu belki. Bu güzel duruyor gibi. Savaş kartısına şunu eklemeyelim, bunu ekleyelim. Ve bunu ekleyelim. Bu gözüme bir şey girdi. Neyse, buraya pro emojimizi koyalım. Çünkü biz proyuz her zaman gibi. Karakterlerden bunu seçelim ve iyi oldu sanırım. Şimdi Barley ile oynayalım. Bu Barley'di. Yeni savaş top haritamızda. Bu arada ben açıklamaya link koyacağım orada. Bilmiyorum. Bu neymiş şimdi? Bak, bu böyle bir şey atıyormuş. Böyle yanıyormuş. Böyle bir tane atayım, yanıyor. Acaba ultisi nasıl? Bu arada bunlar kim, ben hiç bilmiyorum. Şunu bilemem. Su seri. Onların ikisini bilmiyorum. Belki çıkınca bize belki alabiliriz.
Bunun ultisi mesela 4'ten falan atıyor. Beğendim ben bu karakteri ha. Çekilin lan, YouTube kralı geldi. Çekilin. Alın lan. Hayır, bu ne lan, bu ne? Kazandık. Maç bitti dedi. Basalım. Yüklensene oğlum. 100 altın. Sonrasında böyle değişik bir karakter verecek. Atkılı. Günlük seri geldi. Yok bir. Şu 140'a gelelim mi bugün? Acaba bugün şuraya kadar gelelim, hemen göstereyim. Şurada 140'ta yeni bir tane savaşçı seçme varmış. Ona gelelim. O yüzden buradan tek hesaplaşma yapalım. Nita'mızı alalım. Birazcık daha yükseltelim. Nita'mızı aldık, taktık. Şimdi tek hesaplaşmaya gidelim. Sonrasında çift hesaplaşmaya gidelim. Öyle bir şeyler varmış. Nita'yı deneyelim. Nita, Nita. Bak şunların hepsini bilmem, birazcını biliyorum ama. Basalım. Neyse, birazcık kasıp gelelim. Hayır. Hayır hayır, yapma yapma, lütfen yapma yapma. Çok güzel. Karakteri deneyelim. Demek ki üçlemeye girecekmişiz. Güç küplerini toplayacağız. Hemen toplayalım. İkisini ben öldürdüm. Ama bunlar benim malımı çaldı. Görmediniz, az önce ben tek atacaktım ikisine. İki şey yaptı. Ultisini en merak ettim. Gel lan buraya. Şunları toplayalım mı? Gel lan. Tamam, alamıyorum. Ayın bu ne şimdi? Ayı çağırdı. Beni bir yeri götürdü. Aa, bu bizi koruyor sanırım. Beni koru çabuk, bunları öldür çabuk. Koru beni yoksa öleceğiz. Bak öldü. Ya sen kimsin, yanımda gidiyorsun? Tamam, tek artık tek sen kaldın abi. Bu arada hepsi benim kilimi çaldı. Bir kişi öldü bunun yanında.
Hepsini bugün bu videoyu bitirelim. Çünkü çok zor bunların oyunu da ben öğrenmedim, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar varımızı yoruma bırakın. Oğlum bunların hepsi bot. Yakında bir savaş yaptınız. Bu ne şimdi? Bu zaten bottan belli. Bot diye bir şey var mı? Bunlar botmuş. Neyse, bugünlük bu kadar olsun. Denedik oyunu. Beğendiyseniz çabuk şuraya. Tabi bak altta bir düğme var. Abone olma düğmesi. Ona basacaksınız. Susun şurada beğeni var. Ona basacaksınız. Neyse, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.